Ben gidiyorum.
Ne demek gidiyorum? Nereye gidiyorsun?
Babamların kervanına öncülük edeceğim.
Beylerin kervana öncülük ettiği nerede görülmüş?
Öyle icap ediyor.
Aziz korkutma beni. Hakikati söyle bana, ne oluyor?
Gitmek zorundayım.
Ne zaman döneceksin peki?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum. Aziz ne demek bilmiyorum. Bir yıl mı, 2 yıl mı, 5 yıl mı? Ne?
Bilmiyorum.
Hayır, izin vermiyorum. Beni bırakıp gidemezsin. Gidemezsin beni bırakıp. Beni bırakıp gidemezsin.
Dilruba yapma. Güzel kızım yapma. Zaten çok güç. Böyle gitmek bana zor geliyor.
Gitme o zaman. Gitme.